Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu çekiyorum. Benim bak
Evet.
Şimdi ilk önce size bir şey göstermek istiyorum ama bunu isteyerek yapıyorum.
Şey yapacağımız yer bura. Evet. Gırdın gırdın. <laughs>
Çıktım. Şimdi aşağı veya gel kanka. Şurada oynayacağız zaten.
Ha, geliyorum tamam.
Bana evet arkadaşlar. My name is Maymun. Ve benim adım Arya Bahar değil, benim adım Maymun. Maymun Bahar. <laughs> Maymun Bahar. Abim bana Osman Bahar diyordu. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun ya? Gerçekten.
Evet, Osman Bahar.
Tamam, şimdi taş kağıt makas yapacağız. Bir taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ay yapalım.
Taş kağıt makas.
Makas. Ben senin hamlelerini tahmin edebiliyorum. Benim beynim çok iyi.
Şimdi kim sayıyor, ben mi sayıyorum? Ben de mi kalıyor telefon, sen de mi?
Bence sende kalsın.
Tamam.
Çünkü ben videoyu izleyince.
Hadi bay bay bebişko.
Bay bay.
Bay bay. Hadi. Evet, şimdi Arya'yı bulacağız. Küçük fare nereye gidiyor? <laughs> Evet. Şimdi şöyle. Oh! Arkadaşlar koş koş koş.
Ya.
Evet, uçtum. <laughs> Ay yavaş kız.
Düşüyordum. İyi ki bacaklarım doğuştan şey.
Ne?
Yapışkan. Bacaklarım doğuştan yapışkan. Ah, hayır hayır.
Hadi gel gel. Elimi tut, elimi tut, elimi tut.
O sırada bir birlikte düşüyormuşuz.
Elimi tut.
Ah, oy, oy.
Oy oy oy.
Benim yürüyüş.
<laughs> Keşke kafasını vur, kafanı vursan. Neyse al.
Kafamı. El salla arkadaşlar.
Bay bay.
Bu arada ben böyle yapacağım. Böyle sayacağım. Çünkü arkadaşlar da izlesin. Sen ne yaptın?
Ama benim nereye gitti bu zaten.
Olsun, en azından görsünler. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Bu arada 50'ye kadar sayıyorduk. Bunu anlatmamış olabilirim. İnşallah iyi bir yerde değildir. Gidiyorum arkadaşlar.
Gördüyseniz abone olun. Kanka neredesin ya? 100 saattir yoksun. Bir de bu böyle bakayım. Böyle. O mu lan? İneyim de inşallah burada. <gasps> Ay o sandım. İniyorum arkadaş, hazır mısınız? İnşallah ebelenmem. Biraz burada da arayayım. Arkadaşlar okullar açılıyor. Son bir hafta iki hafta vardır. Ya nerede bu kız arkadaşlar ya? Eğer bulduysanız abone olun. Gerçi nereden bulacaksınız? Kız dünyanın öbür ucuna gitmiş. Böyle yapayım. Nerede? Bulamadım. Bir türlü yerinden de çıkmıyor ki. Biraz böyle bakayım. Nerede ya? Kanka orada mısın? Değilmiş. Sobeliyorum.
Sen emin misin gezdiğine?
Ha kanka istersen o videoyu izle, bak bak kanka buradan buraya gittim. Buraya girdim bir kez. Arkadaşlar şahit. O sırada arkadaşlar hayır. <laughs> Arkadaşlar.
Ya yalan atıyorsun.
Vallahi billahi videoyu izlersen görürsün.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar orada var mı acaba? Yok. Şimdi şuradan geç.
Sobe. Yes.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, eve gidiyoruz.